Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün T üç Arena oynuyoruz. Shell karakteriyle oynayacağım. Belki beş veya altı kere video deneyişim. Ee, Kristal'de Hero çok güçlü. Ama takıma da çok bağlı. Takıma gelen sağ olsun, e, solo girdiğim için hep çok muazzam oyuncular geliyor ama anlatamam o muazzamlıkları size. Yani gözleriniz kan ağlar. O derece. Gidiyorum, üç kişi bizim kristale vuruyor. iki kişi bizim kristali savunmaya çalışıyor ama doğuyorlar ölüyorlar. Doğuyorlar ölüyorlar. Lan insan birisinde Hualing, birisinde Gloria. Abi sen bir tane random üç kişinin arasına bir tane ok attın mı zaten bir kişi ölür ya. Sen nasıl bunu tutturamıyorsun? Bir de tank da değiller ha. Abi enteresan, cidden enteresan oyuncular ya. Harbiden enteresan ya.
Three, two, one.
Ne adamlar savunabiliyor, ne hasar çıkarabiliyor, ne adama vurabiliyor.
Neural engine, analyzing arena data.
Yemin ederim yürüyorlar duruyorlar öyle. Nasıl nefes alıyorlar, nasıl oyun oynuyorlar onu bile anlamıyorum. Ama bak şuna, adam A F K. Geldi Aleta. Atlayacak. Atlamamış, buradan gelmiş. Neyse gidelim kristali vuralım ya. Ondan öncesinde de abi bildirimler geldi durdu. Burada biri var.
No entry.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Heh, kristale şu ultiyi atın.
Reality hack.
Çok güzel. Geldi gene.
I am more than you think.
Yerimi değiştirdim. Yerimi değiştirdim de pek bir şeye yaramadı ama. Bence okey şu an. Şöyle gidersek. Amma çok yere şey bırakmış ya. Alet atlayacak mı? Okey, alete atlamadı. Tamam, ben kristale devam edeyim. Oğlum adam atlamadı dedim, adam geldi ya. Nasıl ya? Hiçbir tane mermimi vurmadı. Şöyle, e, şeye döndüğünüz sıra, ilk skillinize döndüğünüz sıra hasarını engelliyor.
Reality hack.
Ultiyi böyle bırakıyorsunuz abi. Üf, bak nasıl vuruyor iki yüz elli iki yüz elli. Ben beş yüz vuruyorum, o iki yüz elli iki yüz elli çatır çatır kristali vuruyor. Şunu almam lazım. Tamam, takım aldı.
More than you think.
Ben bunu oraya sokmayayım, bizimkiler zaten vurur. Şu canı aldım hızlıca. Tamam, ben kristale döndüm. O adam tek yedi. İnşallah ölmem. Ölecekmişim gibi içimde bir his var. Tamam.
More
Bu arada yerler beni. O yüzden geri kaçtım can almaya da. İyi yani okey, oyaladım oyalayabildiğim kadar. Takım bu sefer kötü değil. Allah'tan iyi. Herkes bir şeyler yapıyor. Abi bir öncekileri görmeniz lazımdı ya cidden. Ağlarsınız yani, gözleriniz kan ağlar.
Reality hack.
Şu ultiyi biraz şuraya bitirir bu arada benim ulti. Gerek bile yok, o ulti yer orayı. Abi ölmeniz, şey yapmanız hiç umrunuzda olmasın. Gidin atın ultiyi geçin. Abi o kadar değerli. Hadi bir tane daha girelim sizle. F F A'da da gire, F F A'da girebilirsiniz. Hatta F F A gireyim. Farklılık olsun. Zaten ben severim F F A oynamayı. Görev yapmışım Shell'le. Yukarıda bak bir şey olmuş. Bayağıdır ne kadardır oynamıyorsam artık. T üç The Best iki. Bu da bir ara T üç koduydu. Onu da deneyebilirsiniz girmeyenler varsa. O oyuncunun adı şu Sindri'nin. Bu arada dünkü attığım kod videosuna da kodları deneyip girebilirsiniz.
Neural engine, analyzing arena data.
Ya Jabali mi? Kaç. Ha, bir Jabali ile uğraşamam. Tamam, bu okey. Evet bu okey. Adam üç kill almış. Vay arkadaş ya. Ne ara sen aldın ya? Ben Jabali'yi gördüm bir tek. Adam gitmiş adam öldürmüş. Gelmiş bir de beni öldürmüş. Tamam. Güzel. Ha o adam. İyi. Can az yakaladık bu sefer. Osas mı?
Reality hack.
Hmm. Abi sen ne? Sen ne çalıcı bir şeysin ya. İyi lan bana ölmüş. Benim ultim ölmüş de. Gitti beni, beni öldürüyor ya adam. Dur. Orada birini duydum da. Kanka dur, seni çalacak. Ya bir başladı gene ya. Vallahi başladı gene ya.
Hear me loud.
Tamam iyi. Ultisini aldık adamın. Ya Osas. Öldüremeyeceksin kanka beni. Niye uğraşıyorsun? Ha. Niye uğraşıyorsun? Karşında Shell var. Ne yapabilirsin ki Osas'la?
Reality hack.
Vay arkadaş ya, bu benim gittiğimi anlamaz dediydim de demek ki ses dinliyormuş, anladı. Oysa ki ben kaçmıştım. Niye devam ettiysem. Benim de hatam var. Aa, Jabal ultisini atmış, hayret. Hayır hayır ya, bak o kalkanı açma. Açma şu kalkanı, açma. Oğlum size kalkan ekleyen de hata.
Hear me loud. Hear me loud.
Hop dodge'ladık adamını. Ne oluyor lan? İki tane mi var Skadi?
Reality hacked.
Güzel. Şöyle gidelim. Şu canı alalım. Tamam. Bakıyoruz sağımıza solumuza. Evet, hiçbir şeycikler yok. Şunu şu flankleyebiliriz. Abi ama kaç level seninkisi ya? Ya yemin ediyorum levelden ölüyorum ha ölüyorsam da. iki üç tak yapıyor ölüyoruz bizim. iki bin dokuz yüz küsür vuruyor herhalde ya. Sen iki mermiye kaybettik. İnşallah arkalamazlar beni. Şöyle bakıyorum. Ne oluyor lan, gene biri öldü. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Reality.
En büyük şanssızı ben olabilirim oyunun. Adam öbürü adama atıyordu. Adam öldürdüğü için o gitti <laughs> bana değdi. Ben bir şey demiyorum yani. Yani ne diyeyim artık, diyecek pek bir şey yok. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı noktadayım. Şurada herhalde bu. Yok, bu o değil. Bak bununkinin leveli az. Ama öbürününki büyük bir ihtimal dokuz level. Ha bak solumda. Abi çalamadık ki. En azından belki biz öldürürüz dedik. Adam öldürdü. Bakalım leveline. Dediğim gibi dokuz level. Level farkına gittim ya. Öbür türlü öldürdüm adamı. Çok basit bir şekilde. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Daha fazla T üç videosu istiyorsanız like atıp e, yorumlarda istediğiniz hero'ları da yazabilirsiniz. Farklılıklar olsun diye hepsini oynamaya çalışıyorum zaten. Elimden geldiği kadarıyla. Pek de bir şey yok. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.